Miras hakkınız için sonradan dava açabilir misiniz? Miras bırakanınız hayattayken tasarruf özgürlüğünün sınırlarını aşabilir ve sizin mirasçı olarak haklarınızı ihlal edebilir. Bunu da yapmaması gereken satış ya da bağış gibi bir takım tasarruflar yaparak gerçekleştirebilir. İşte bu durumda geriye dönük miras hakkı gündeme gelir. Saklı pay sahibi bir mirasçıysanız bu hakkınız miras bırakan tarafından ihlal edilemez. Saklı payınız üzerinde etki edebilecek değişiklikler meydana gelmişse sizin de açabileceğiniz davalar olacaktır. Bunlardan biri tenkis davasıdır. Bu davayla miras bırakanın bahsettiğimiz nitelikteki tasarruflarının etkilerini ortadan kaldırabilir ya da azaltabilirsiniz. Bir diğer başvurabileceğiniz yol ise denkleştirme davasıdır. Bu davayla sizin ve diğer yasal mirasçılar arasındaki dengesiz miras paylaşımını giderebilirsiniz. Son olaraksa eğer koşullar mevcutsa ecri misil davasına başvurulabilir. Ecri misil davası ile mirasçı olarak hakkınız olan bir taşınmazı kullanamıyorsanız geriye dönük zararlarınızı tazmin edebilirsiniz. Bu davalar niteliği itibariyle çok önemli ayrıntılara sahip ve gereken hukuki koşulların oluştuğundan kesinlikle emin olunması gerekiyor.